Sen odamdasın.
Ben
Niye? Her an biri gelebilir. Seher, babam, Mehmet, herkes. Beni dinlemeye mi geldin?
Feriha? Feriha!
Baba!
Al şu anahtarı kızım. Farkında olmadan yedeğini de alıp çıkmışım. Dışarı çıksan içeri giremeyeceksin. Ha. Feriha, kimse yokken seninle konuşmak istiyorum. Bak kızım, sırf bizim iyiliğimiz için halan karşıda çalıştığı yerden alacağı aylıktan vazgeçip buraya geliyor. Her ay köye anana para gönderiyoruz. Bir de ödememiz gereken bir borcumuz var malum. Yani senin anlayacağın bu kadar yokluk içinde tek varlığımız evimizin huzuru. Halanın yanında yengeni el üstünde tutacaksın. Yok odamıza aldı, yok babam divana kaldı diye ortalığı ateşe vermeyeceksin. Oldu mu kızım? Hadi kal sağlıcakla.
Ben kapı açıktı. Dayanamadım, girdim.
Meşhur kapıcı dairesi burası işte.
Burası benim odam. Bu aynam. Yukarıdan gelmişti. Senin kadar garip duruyor burada değil mi? Seninle buluşmadan önce burada hazırlanırdım hep. Burada ağlardım bize. Burada düşünürdüm. Aşağıdan yukarısı nasıl gözüküyormuş? Ne kadar uzak. Ne kadar imkansız. Anladın mı şimdi? Hadi git. Git, böyle konuşamayacağız. Böyle olmaz. Git.
Mehmet. Mehmet yapma! Mehmet yapma!
Ne işin var lan burada?
Mehmet yapma! Yapma!
Ne yapıyordun lan kardeşime? Ne işin var burada lan çocuğu?
Mehmet! Mehmet tamam yapma ne olur. Mehmet yapma ne olur.
Çekil be ya! Gel lan!
Mehmet yapma.
Derdin ne lan senin? Geberteceğim seni.
Mehmet yapma. Mehmet yapma ne olur.
Ne işin var lan burada? Evime aldım bu herifi. O almadı beni be! Ben girdim.
Mehmet yapma ne olur.
Güleceğim çıktı kız vallahi.
Başına yıkarım lan bu apartmanı.
Gördün mü lan?
Şerefsiz! Ne yapıyordun lan kardeşime?
Bizde mi geliyor bu sesler?
Ne yapıyordun? Bela mı oldun lan başımıza?
Bismillahirrahmanirrahim.
Öldüreyim mi lan seni?
Ne oluyor kız? Ne bu sesler?
Ne işin var lan senin burada? Ne işin var? Ne yapıyordun lan evimde? Ne yapıyordun kardeşimle? Ha?
Gene ne oluyor?
Ne yapıyorsun lan evimde?
Amanın Mehmet! Mehmet ne diyor?
Dur Mehmet abi ne olur dur.
Oğlum dur hele dur.
Ya eve almış herif, eve almış.
Tövbe de olur mu öyle şey oğlum, dur hele dur. Oğlum sen daha değil duruyorsun. Hadi yürü yavrum.
Ya Mehmet abi ne olur.
Hadi yürü çık. Hadi dur, dur sakin ol.
Kapı açıktı.
Ben kendim girdim.
Kim oluyor yavrum?
Ne demek kendim girdim lan? Ahıra mı giriyorsun evladı?
Evladım tövbe öyle laflar etme Mehmet.
Neyine güveniyorsun lan?
Dur oğlum.
Borcumuza mı güveniyorsun?
Dur oğlum dur hele tövbe. Tövbe et yavrum. Hadi yavrum sen de durma Allah aşkına git çocuğum. Git daha git. Ha, hadi oğlum çıksana sen de çık. Çık oğlum çık. Dur. Ya oğlum sen de çıksana ya.
Bir daha girmeyeceksin buraya, girmeyeceksin.
Heh, Mehmet dur oğlum. Ama
Bir daha gelmeyeceksin lan buraya.
dur Allah aşkına bir sus yavrum. Aman oğlum hadi Allah aşkına sus yavrum. Hadi sakin ol yavrum sakin. Canım. Sakin ol.
Lan ben seni ne yapayım lan?
Hayır Mehmet abi. Mehmet abi ne olur yapma. Ne olur yapma.
Oğlum yapma Allah.
Kocanı sakinleştir. Eğer Feriha'nın kılına zarar verirse, ona dokunursa kocanı sakinleştir.
Ama Mehmet oğlum babana bir şey belli etme. Kurban olayım yavrum bak biliyorsun tansiyonu var. Anangiller gittiğinden beri de eli böğründe dolaşıyor. Ama kurban olayım, kurban olayım oğlum.
Mehmet ne oldu burada? Ya anlatsanıza ne oluyor?
Ya o buradaydı. Çıldırtmayın adamı ya.
Şşt.
Gözlerimle gördüm, daha ne?
Oğlum tövbe de insan kardeşine öyle bir laf kondurur mu? Aman tövbeler tövbesi evlerden ırak. Ya bizde olmaz öyle şeyler Mehmet. İki düşün bir konuş oğlum. Kızım sen şu kocana mukayyet ol hadi bakayım.
Hadi sen bir gel biz dışarıda bir konuşalım. Hadi bir sakinleş. Hadi.
Gülsüm az çık kızım dışarı.
Yani şimdi kızın ne günahı var?
Çık. Dayın gelmeden ortalığı toplayalım hadi. Bak Feriha. Ya 2 hafta önce olmuş olsaydı Mehmet'e kalmaz ben kırardım bacaklarını ama... anasız kalmış kuşa kıyamam ben. Ah kızım ayağını denk al. Bu benim Gülsüm'üme de kötü örnek olma. Benim şevketimi kaybetme olur mu kızım? Hadi. Kalk da baban gelmeden şu ortalığı toplayalım. Hadi gülüm. Hadi.
Ya herif kapının önünde değildi Seher. Evden çıkıyordu. Benim evimden. Daha ne diyeyim?
Tamam. Tamam anlıyorum ama bir sakin ol, tamam mı? Hadi bir oturalım konuşalım seninle, ha?
Ya konuşulacak iş mi bu? Herifi diyorum evden çıkarken gördüm. Daha ne diyeyim?
Ya anlıyorum tamam. Ya ama ya Allah aşkına senin aklın eriyor mu? Ya öyle bir şey olsa bile yani Feriha gündüz vakti. Halamlar ev taşırken tövbe yarabbim çocuğu eve mi alacak?
Ben kardeşime güveniyorum Seher. Ama o güvenmiyorum. Ya ben bunları iyi bilirim. Şimdi borcumuz var ya. Kim bilir kafasından neler geçiriyor. Ama ben kardeşimi ona yem etmem.
Ay saçmalama ya. Senin de aklına hep en kötüsü geliyor. Üniversiteyle ilgili bir şeydir, okulla ilgili. Ne bileyim dersle ilgili bir şey soracaktır çocuk. O yüzden gelmiştir eve.
Ya Feriha'yı tanırım. Aklı ermez böyle işlere. Ya aklını çelerse? Ya annem de yok. Kız öylece kaldı. Asıl onu köye götürmesi lazımdı annemin. Ama dur. Babam şu işi bir öğrensin de.
Ya sen iyice delirdin. Ya böyle bir şey babana söylenir mi?
Söylemeyip ne yapacağım?
Ay Mehmet yapma Allah aşkına, adama inme iner. Ya bir de bu yaştan sonra emekliliğini mi yakacaksın?
Ne yapayım Seher, sen söyle ne yapayım? Lan adamı kendi gözlerimle evden çıkarken gördüm. İşin peşini mi bırakayım?
Ya tamam, işin peşini bırak diyen yok sana. Ama bir sakinleş. Yani böyle yangına körükle gitme. Bir ortalık durulsun. Zaten Feriha'nın kesin gözü korkmuştur bak. O çocuğu daha yanına yaklaştırmaz o. Hem şimdi annen duyacak, üzülecek kadın. Büyümesin iş. Sonra bir de Ömer'i kapıp tekrar buraya mı gelsin kadın, yazık değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.